Diyetinizi sürdürülebilir bir hale getirecek mükemmel bir tarifle karşınızdayım. Bunu isterseniz pre-workout, isterseniz ara öğün, isterseniz de kahvaltıda tüketebilirsiniz. Hadi başlayalım. Malzemeler: karışık orman meyveleri, protein tozu bir ölçek ve bir ölçekte pirinç unu. Pirinç ununu kaseye boşalttım. Suyu dökerken karıştırarak döküyorsun. İyice kıvam alması için. Ne çok sulu olacak ne çok kuru olacak. İyice karıştırman gerekiyor bunu yaparken. Bak bu gayet yeterli mesela. Burada biraz el ayarı çok önemli. Belli bir ölçü vermiyorum. Sosu için de bir ölçek protein tozu kullanıyorum. Burada da yine suyun ayarı çok önemli. Bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İyice karıştırıyorsun. Daha sonrasında kaba ilave ediyorsun bu şekilde bak. Ve final dokunuşu birazcık orman meyveleri ve hazır.